Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün gurk kazımız kalktı. Ancak yakalayamadım. Hani yavruları e, izlerken, gurk kazı yavrularıyla olan, olan ilişkilerini izlerken e, video çekmedim. Ancak yuvasına girerken çektim. Yavrular burada. Ve havuz e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Havuz gördüğünüz gibi iki gün olmadı temizleyeli. Güneşin orada ortasında hani kaldığı için, direkt güneş gördüğü için ee, başka bir havuz yaptım. Onu şimdi göstermek istemiyorum size. Ee, onu video çekimini yaptım. Onu daha sonrasından e, size göstereceğim yapılışıyla beraber. Sizin, sizin için de iyi olur. Ama şöyle bir tüyo olarak göstereyim. Şöyle. Ee, tamamını bitirdikten sonra sizlerle paylaşacağım tabi. Ancak bizim gurk kazımız gitti. Anam gitmemiş daha. Neyse. Bunu yalnız bırakalım arkadaşlar. Minnaklarımız da burada. Biraz tabii dokuz günlük iş tatilinde. Gel minnak. Gel. Mini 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 mini. Gel. dokuz günlük iş tatilinde. Gel minnak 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 minnak. Yavrum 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 yavrum. Minnak minnak minnak. Anam anam anam. Mini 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 mini. Acıktın mı minnak? Yemeğiniz var ama sizin. Yemeğiniz var. Yemeğiniz var. Yavrularını da ihmal etmiyor arkadaşlar. Ee, anne kızımız. Şu an gördüğünüz gibi bunlar da yemleri var aslında önünde. Ee, ancak şöyle bir durum var. Ee, İlle de bu sarı yemler var şey için. Ee, ne diyeyim ona? Mısırlı besili yemler oluyor ya. Onlar bu civcivlerim için. Şurada. Bunlar için almış olduğum civciv yemleri. Tabi bizim minnaklarımız da çok seviyor onu.
Ben kıyamıyorum. Yine veriyorum ara ara. Alıştıkları için şu an yanıma geliyorlar. Hele bu dişi arkadaşlar. Bunu çok seviyorum ben. O yüzden kendisine sevdiriyor. Neyse arkadaşlar, ben bugün kaz, kaz havuzu yapıyorum. Bayağı bir uğraştım. İki gündür uğraşıyorum. Bakalım inşallah siz de beğenirsiniz. Ee, video paylaşımını yapacağım. Takipte kalın. Böyle. Görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Daha da güzel bir hale getireceğim inşallah. Ondan sonra paylaşım yapacağım. Ee, bayağı bir işler var burada. dokuz günlük tatilde e, artık iki günümüz kaldı. Bugün de biraz çalıştım. Ee, neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.